Ben kulüp içi meseleleri kamuoyuna, kamuoyu önünde tartışmıyorum. Eğer bir şey gerçek çıkarsa veya gerçek çıkmazsa veya yarım gerçek çıkarsa şunu söyleyebilirim ki o şey benim ağzımdan çıkmamıştır. Çünkü benim sizlerle maç sonu yaptığım basın toplantılar dışında basınla sıfır kontağım var. Dolayısıyla hiçbir zaman başkanla görüştüm mü, yönetimle görüştüm mü, ne zaman görüştüm, bu tarz bilgileri hiçbir zaman kimseye söylemedim. Ama eğer bana şunu soruyorsanız, önümüzdeki sezon burada olacak mısınız diye soruyorsanız ben de size başkanın, başkanımızın birkaç gün önce, yanlış hatırlamıyorsam birkaç hafta önce televizyonda yapmış olduğu röportajı gösteririm ki o röportajda da kendisi zaten kalmamı istediğini belirtiyor. Kendisi bana güveniyor önümüzdeki sezon için. Bu kamuoyunda zaten belirtilmiş, kamuoyunda bilinen bir bilgi. Başkanımız bunu televizyonda çıkmış olduğu röportajda söyledi. Durum bu şekilde ki kendisi de bu konuda gayet netti. Eğer herhangi bir şey değişirse, durumda bir değişiklik varsa da ben bu konu hakkında bana bir şey söylenmedi ama başkanımızın televizyonda söylemiş olduğu sözleri belirtebilirim ki aynı şeyleri, birebir aynı şeyleri de zaten birebir görüşmemizde de bana söyledi. Durum bu kadar net.